Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Mamak Mebs Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı ile ilgili bilgi vereceğim. Şimdi bu eğitim merkezine bazen bedelli askerlerimiz acemi eğitimi görmek için gidiyor. Yani bedelli askerlik eğitimi görmek için gidiyor. Bazen de sözleşmeli erlerimiz mülakat için gidiyor. Hangisi için gideceğinizin bir önemi yok. Önemli olan buraya nasıl gideceğinizi bilmeniz ve burayla ilgili kabaca daha önce gidenlerin tecrübelerini öğrenmeniz. Bu anlamda şu çok önemli. Bu videonun asıl önemli olan kısmı bu. Şimdi siz bu videoyu izliyorsanız ya işte bedelli eğitim için gidiyorsunuzdur ya sözleşmeli er mülakatları için gidiyorsunuzdur. Bir neden için gidiyorsunuzdur ve bir arayış içerisindesiniz. Bu gününüzü unutmayın arkadaşlar. Sizden sonraki nesiller de aynı bu şekilde bu okulu, bu eğitim merkezini arayacağı için onlara lütfen tecrübenizi en alt kısımda, yorum kısmında lütfen paylaşın arkadaşlar. Bu yorum kısmına işte giriş yaparak yorum kısmında sorularınızı hem sorabilirsiniz hem de normal değerlendirme yapabilirsiniz. Burayla ilgili tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda şurada da yine yorum yapın kısmından yorum yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu sayfaya nereden nasıl ulaşacaksınız bundan bahsedeyim. Bizim internet sitemiz var arkadaşlar, askeribirlikler.com. Bu internet sitesine girdiğinizde şurada birliklere ait bilgiler ve acemi birlikleri. Buna tıkladığınızda sizi şu şekilde bir acemi birliklerinin olduğu sayfaya getirir. Bakın bunlar linklidir. Yani hangisinin üzerine basarsanız oradaki linke gidersiniz. Burada gördüğünüz gibi Mebs Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Mamak Ankara. Buna tıkladığınız vakit sizi bu şekilde Mamak Mebs Okulu'nun sayfasına getirir arkadaşlar. Şimdi burada genel değerlendirme yapacak olursak bu nizamiyesi bu tarz bir şey arkadaşlar. Burayı gördüğünüzde zaten Mamak Mebs Okulu'na geldiğinizi anlarsınız. Girişler buralardan yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir resim sizi karşılıyor. Bu Eğitim Doktrin Komutanlığı'na bağlı arkadaşlar bu okul ve muhabere okulu, işte muhabere eğitim alayı vesaire diye geçebilir. O şekilde bakarsınız. Muhabere sınıfının ne olduğu ile ilgili burada bir kabaca birliğimiz bilgi vermişiz ve burada muhabere sınıfı mavi yazıya tıklarsanız genel olarak bilgi alırsınız arkadaşlar. Şimdi bunun adresi, telefonu ve ulaşım haritası ile ilgili bilgi verecek olursak da telefonları burada arkadaşlar. Adresi bu şekilde geçiyor ve burada da yol tarifi nasıl olur bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Burada Mebs Okulu Eğitim AŞTİ'den ulaşımının kaç kilometre olduğunu bakın bu haritadan kabaca görebiliyorsunuz. 21 dakika 15 kilometre, yani tabii bu trafiğe bağlı olarak değişir ama ortalama 15 kilometre olduğunu görebilirsiniz. Tren garından ulaşımı da şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6.3 kilometre.
Bu da Mebs Okulu'na havalimanından ulaşımı görüyorsunuz arkadaşlar. 27.4 kilometre. Yani gördüğünüz gibi tren garına daha yakın arkadaşlar. Tren garından daha hızlı bir şekilde büyük ihtimalle ulaşabilirsiniz. Şimdi burada nasıl ulaşacağınızla ilgili bir tarif yapacak olursak arkadaşlar, Mebs Okulu Eğitim Merkezi Komutanlığı Ankara'da bulunmakta zaten. AŞTİ Otogarı'na zaten her il ve ilçeden karayolu ile ulaşım mümkün. Bu karayolu ile ulaşımdan şimdi bir bahsedelim size. Otogardan Kızılay metro ile, bakın Kızılay'a metro ile. Şimdi otogarda indiğinizde metroya soracaksınız. Metroya gideceksiniz. Bu metronun ismi arkadaşlar Ankaray. Ankaray diye metrosu var Ankara'da, Ankara'nın. Hala bu Ankara'yı bulacaksınız arkadaşlar. Buradan Kızılay'a gideceksiniz. Yani Kızılay zaten durağını görürsünüz. Kızılay'a gideceksiniz. Kızılay'dan da Mamak'a belediye otobüsü var. 329 numaralı. Bu belediye otobüsüyle bu Mebs okuluna gidebilirsiniz arkadaşlar. Eğer Ulus'ta kalıyorsanız Ulus'tan Mamak'a dolmuş ile yine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Direkt dolmuş gidiyor. Otogardan Ankara'ya yani metroya binerek Dikim Evi'ne gideceksiniz. Bu da ikinci bir yol. Dikim Evi'nde metro durağında indikten sonra ister dolmuş ister de otobüsle yine gidebilirsiniz. Dikim Evi'nden 329 numaralı otobüs ile direkt Mebs Okulu'nun önünde inebilirsiniz. Bakın Kızılay'dan kalkan demek ki otobüs ne yapıyormuş? Dikim Evi'nden geçiyormuş. O yüzden siz de Ankara metrosu ile Dikim Evi'nde inerek de bu otobüse binip gidebilirsiniz. Yine Dikim Evi'nden 220-221 numaralı özel halk otobüslerine de binersen yine okulun yanında inip biraz yürüyerek okula gidebilirsin. Ama dediğim gibi en iyisi 329 numaralı otobüse binmek. Bizim gruplarımızda diğer arkadaşlarınızla anlaşarak aynı anda 2-3 kişi AŞTİ'de buluşup beraber direkt taksiyle de gidebilirsiniz. Bu gruplar işte linkleri burada var arkadaşlar. Buradan linklere katılarak arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Otobüse binecek biletlerinizi otogardan 2 gidiş 2 dönüş alırsanız bir daha biletle uğraşmazsınız arkadaşlar. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Yine trenle ulaşımı da her il ve ilçeden arkadaşlar biliyorsunuz Ankara'ya il ve ilçelerden normal demir yoluyla gelip artık ondan sonra da demir yoluyla ulaşımı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Demir yolunda zaten Ankara'ya gittikten sonra normal minibüs ve otobüslerle ulaşacaksınız. Hava yoluyla da 442 numaralı belediye otobüsü ve taksiyle sağlanmakta. Bu önemli. Belediye otobüsleriyle arkadaşlar ulaşabiliyorsunuz. Burada zaten inceler okursunuz arkadaşlar. Ulaşım haritası yani Mebs Okulu Eğitim Merkez Komutanlığı'nın burada da konumu var arkadaşlar. Konumuna tıklayarak da yine kabaca nerede olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yakın oteller için de arkadaşlar burada bir linkler bırakıyoruz. Bu zaman zaman değişebilir. Eğer varsa bizim beğendiğimiz, size tavsiye edeceğimiz otel, onu burada paylaşırız. Siz de orada gidip şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada Acemi birlikleri ile alakalı genel bilgilendirmeler var. Bunları da eğer ilginizi çekiyorsa inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi ek sorular ve cevapları burada mevcut. Yorum kısmına siz de tecrübelerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.